Herkese yeni videomuzdan selamlar. MG ya da tam adıyla Morris Garage uzun yıllar iki kapılı veya üstü açık spor araçlar üretti. Geçtiğimiz yıllarda Türkiye pazarına girdiği B segmenti SUV araçlarıyla konuşulan MG, geniş motor skalasına sahip. Gerek benzinli, gerek plug-in hibrit, gerekse elektrikli motorlarla araç üretiyor. Bu videomuzun konusu ise %100 elektrikli MG ZS EV. Araç uygun fiyatlı, ulaşılabilir olmasının yanında şehir içi kullanım için tasarlandı. Haydi daha fazla merak uyandırmadan aracın detaylarına geçelim. Aslen İngiliz menşeli bir marka olan MG, 2000'li yıllarda Çinli SAIC'ye satıldı. Daha sonra Doğan grubundan Doğan Trend Otomotiv Distribütörlüğü'nde Türkiye pazarına giriş yaptı. Gördüğünüz gibi eski MG otomobilleri kadar şık ve günümüz teknolojisini kaçırmayacak kadar da gelişmiş. Sınıfının iddialı araçlarından biri olan ZS EV, geniş ve konforlu olmasının yanında B segmenti bir SUV olduğu için şehirde kullanım için de ideal bir otomobil. Comfort ve Luxury olmak üzere iki ayrı donanım seviyesinde satılan ZS EV, ön yüzünde bulunan büyük MG logosu altından şarj ediliyor. Şarj girişinin ön yüzde olması, aracı şarja takarken giriş sağda mı, solda mı veya kablo yetişecek mi gibi problemleri bir kenara atmanıza sebep oluyor. Markanın müşteri portföyünü genişletmek için izlediği bir politika ise MG Value Guard. Bu politika ile aracın ikinci el fiyatını garanti altına alırken güncel model bir MG ile takas etmek istediğinizde de avantaj sahibi olmanızı sağlıyor. Ayrıca bazı markaların aksine MG araçlarına 7 yıl veya 150 bin kilometre garanti de veriyor. Araç, ön yüzünde bulunan muhteşem görünen LED gündüz farları ile bakışları üzerine topluyor. Stop grubu ise tamamen LED tercih edilen ZS, sahip olduğu 1.2 metrekare cam tavanı ile içeride şaşırtıcı derecede ferah bir ortam sunuyor. Comfort donanım seviyesinde kumaş olarak gelen koltuklar, Luxury donanım seviyesine geçildiğinde deri ve ısıtmalı olarak öne çıkıyor. 4314 mm uzunluk ve 1644 mm yüksekliğe sahip araç, sunduğu 2585 mm aks aralığı ile sınıfında en geniş iç hacme sahip. Araçta bulunan geniş camlara rağmen ZS EV iyi bir şekilde yalıtılmış. Yüksek hızlardan sonra gelmeye başlayan rüzgar sesi haricinde araçta gürültü bulunmuyor. ZS EV 448 litre ile B SUV segmentinin en büyük bagaj hacmine sahip. Arka koltukları katladığımızda bagaj hacmi 1116 litreye çıkıyor. Ayrıca tavan rayları sayesinde tavanda da 75 kilo yük taşıyabiliyor. İç tasarımından bahsetmemiz gerekirse aracın 8 inç boyutunda multimedya ekranı Apple CarPlay ve Android Auto'yu destekliyor. Altı hoparlörü ve sahip olduğu 3D ses efektiyle araç tatmin edici bir ses sistemine sahip.
Gösterge panelinde sağda enerji göstergesi, solda hız göstergesi ve ortada yol bilgisayarına ulaşabildiğimiz dijital bir ekranı bulunan ZS'in ön göğsünde kullanılan yumuşak plastikler arka tarafta yerini sert plastiklere bırakıyor. Arka koltukta kol dayama bulunmamasına rağmen arkada oturanların kullanması için bir adet USB girişi sunulmuş. Araçta bulunan Eco, Comfort ve Sport modlar ile birlikte sürüş tarzınıza göre aracın menzili değişiklik gösteriyor. Araç 3 farklı rejenerasyon seviyesine sahip. 3. seviye rejenerasyon aktif olduğunda aracı neredeyse tek pedalle kullanmak mümkün oluyor. Rejenerasyon seviyesini ayarlama mandalı çevirerek değiştirdiğiniz vitesin hemen önünde. ZS EV'nin ön kaputunda da alışkın olduğumuz gibi bagaj değil, önden çekiş sağlayan 143 beygir gücündeki elektrik motoru yer alıyor. PMS yapımı elektrik motoru ile ZS EV 353 Nm tork değerine sahip. Bu tork değeriyle aracın sıfırdan 100'e hızlanması 8.2 saniye alıyor. 1518 kilo ağırlığına sahip araç, elektrik motorunun verimli kullanılabilmesi için maksimum 140 km/saat hız yapacak şekilde limitlendirilmiş. Bu aracın çabuk hızlanabildiği gibi çabuk durması gerektiğini de düşünen MG mühendisleri, aracın dört tekerine de disk frenler yerleştirmeyi ihmal etmemiş. 44,5 kWh bataryaya sahip araç, WLTP'ye göre standart olarak 263 km menzile sahip. WLTP'nin şehir döngüsüyle aracın menzili 372 kilometreye ulaşıyor. Aracın altına yerleştirilmiş pilin darbe, su ve toza karşı dayanıklılığı çeşitli sertifikalarla koruma altına alınmış. Hatta aracın pili hepimizin adını sıklıkla duyduğu IP67 sertifikasına sahip. Evde priz şarjı ile 7 saatte %100'e ulaşan araç, hızlı şarj ile 40 dakikada %80 pil seviyesine ulaşabiliyor. ZS EV, Euro NCAP testinden 5 yıldız alarak ayrıldı. Buna ek olarak adaptif hız sabitleyici ve şerit takip gibi donanımlara sahip olan araç, neredeyse yarı otonom, güvenli ve konforlu bir sürüş sağlıyor. Videoyu hazırladığımız tarih itibariyle MG tarafından ZS EV Luxury için 759 bin lira fiyat isteniyor. Bu fiyat yüksek gelebilir. Fakat aynı fiyat bandındaki diğer elektrikli otomobillere bakıldığında genellikle küçük şehir otomobilleriyle karşılaşıyoruz. ZS EV'nin geniş bir SUV olması aile kullanımı açısından mantıklı bir tercih gibi görünüyor. Fikirlerinizi bizimle yorum kısmından paylaşabilirsiniz. Arkadaşlar, videoyu bitirmeden önce sizden küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Sizler için saatlerce uğraşıp bilgilendirici videolar hazırlıyoruz. Fakat kanalımızın abone oranları çok düşük. Bizi teşvik etmek için kanalımıza abone olup videoyu paylaşırsanız çok seviniriz. Yeni videolarda görüşmek üzere.